Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Gate nokta io borsasındaki fon şifresi nedir ve nasıl kullanılır bunu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bu videoda e, fon şifresi Gate nokta io'ya kayıt olurken sizden bir fon şifresi belirlemenizi istiyor. E, bu fon şifresi nedir ve nasıl kullanılır e, ve eğer fon şifresini unutursak e, nasıl değiştirebiliriz, nasıl sıfırlayabiliriz, e, bunu göstereceğim arkadaşlar sizlere. E, öncelikle e, Gate nokta io borsasında üyeliğiniz yoksa açıklama kısmındaki linkten üyelik oluşturabilirsiniz. E, şimdi gelelim burada e, fon şifresi e, nasıl e, değiştirilir ve nedir bunu göstereyim. Şimdi ilk öncelikle siz zaten Gate nokta io borsasına kayıt olurken sizden bir fon şifresi belirlemenizi istiyor arkadaşlar. Bu fon şifresi nedir? Aynı mesela bankalardaki e, şifre gibi sizden bir şifre belirlemenizi istiyor ve siz borsada alım satım yaparken e, sizden e, bu şifreyi girmenizi istiyor. Bunun da e, nedeni e, ola ki hesabınız çalındı mesela ya da hesabınıza birisi girdi izinsiz ve sizin hesabınızda alım, satım, e, para çekme bu işlemleri yaparken e, bu fon şifresini girmek zorunda. Ve siz bu fon şifresini sadece siz bildiğiniz için bu fon şifresini e, bulamadığı sürece sizin hesabınızda ne alım satım yapabilir ne de para çekim işlemi yapabilir arkadaşlar. Şimdi bu fon şifresi e, nerededir? Bakın şu şekilde geldiğinizde burada ana sayfadan sağ üstten profil kısmına geliyorsunuz. Buradan arkadaşlar Security Verification kısmına geliyorsunuz. Security Verification kısmına geldiğinizde bakın güvenlik doğrulaması kısmı. Buradan aşağıda şu şekilde bakın Fund Password kısmı var arkadaşlar. Fon şifresi. Siz buradan zaten bir fon şifresi oluşturduysanız zaten ilk başta hesabınızı oluştururken bir üyelik açarken sizden istiyor. E, o yüzden zaten oluşturmanız gerekiyor ilk başta e, hesap açarken Gate nokta io'da. Şimdi burada bakın one hour, every time ve never. E, bunlar arkadaşlar bakın şu şekilde Türkçe'ye de çevireyim. Bir saat, her zaman ve asla diye bir e, kısım var arkadaşlar. E, bunlar siz eğer I P değişikliği olursa diyor. Mesela siz bir fon şifresini her zaman sizden istemiyor mesela alım satım yaparken. Her saat başı istiyor. Mesela siz bir kere alım satım yapmak istediniz borsada. E, ilk defa alım satım yapacaksınız. Sizden fon şifrenizi istiyor ve bir saat boyunca bir dahaki alım satımlarınızda fon şifresi istemiyor. Bir saat sonra bir işlem yaparsanız yine istiyor. E, siz buradan isterseniz e, every time ya da never diyerek e, never dediğinizde hiçbir zaman sizden e, I P değişikliği olmadığı sürece fon şifresi istemez. A, e, bu one hour yani her saat başı seçili olması güvenlik açısından en iyisi bu arkadaşlar. O yüzden siz bunu one hour olarak e, yapın. Zaten manuel olarak da e, otomatik olarak one hour şeklinde geliyor.
Yani bunun amacı başka bir bilgisayardan da giriş yapıldığı zaman, yani I P değiştiği zaman e, sizden tekrardan yine fon şifresi istiyor. E, yine güvenlik için önemli bir şey. Bu one hour olmasına dikkat edin. Her saat başı istesin. E, şimdi siz bu fon şifresini değiştirmek isterseniz buradan change kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan geldiğinizde old password, e, bir önceki e, şifrenizi yazıyorsunuz buraya. Şu şekilde bakın. Eski şifrenizi yazıyorsunuz. E, yeni belirlemek istediğiniz şifreyi yazıyorsunuz. En az altı karakter arkadaşlar. E, daha sonrasında e, yeni şifreyi buraya tekrar yazıyorsunuz, şifreyi onaylamak için. Sonrasında da e, buradan posta kodu diyor arkadaşlar. Bu kısma e, get S M S diyorsunuz ve e, gelen S M S'i buraya yazıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonrasında confirm and modify dediğinizde e, buradan fon şifrenizi değiştirmiş oluyorsunuz. Ancak bunu değiştirdiğinizde bakın burada bir ipucu var. E, para çekerken veya ticaret yaparken para şifresi gereklidir diyor. Yani fon şifresi gereklidir diyor. Fon şifresini değiştirirseniz para çekme, e, fiyat ve benzeri ticaret işlemlerinde yirmi dört saat boyunca askıya alınacak diyor. Yani yirmi dört saat boyunca siz e, Gate nokta i o'dan para çekim işlemi yapamayacaksınız eğer fon şifrenizi değiştirirseniz. Şimdi e, siz fon şifresi değiştirme işlemi bu şekildeydi arkadaşlar. Eğer siz fon şifrenizi unuttuysanız ne yapmanız gerekiyor? Şimdi fon şifrenizi unuttuysanız e, bu şekilde buradan gelirsiniz bakın. E, parolanızı mı unuttunuz diyor. Buraya tıklarsınız arkadaşlar. Buraya tıkladıktan sonra karşınıza sizin böyle bir ekran gelir. E, Reset P W diye bakın buradan. Yani buraya geldiğinizde şöyle Türkçe'ye çeviriyoruz. Burada isterseniz posta ile, yani e-posta ile sıfırlayabiliyorsunuz. İsterseniz de telefon e, numaranız ile sıfırlayabiliyorsunuz arkadaşlar. E, buradan şu şekilde bakın. E, kullanıcı adı e, ya da telefon numarası istiyor bakın sizden. Username'iniz. Biliyorsanız username, username'inizi yazıyorsunuz. E, ya da mail adresiniz ya da telefon numaranız. Buraya yazıyorsunuz. Mail adresinizi yazıyorsunuz. E, password, login password. Buraya hesabınıza giriş yaparken ki e, hesap şifrenizi yazıyorsunuz ve next diyorsunuz. Aynı şekilde telefon numaranızla bu işlemi yapmak için username kısmına e, kullanıcı adınızı veya mail adresinizi yazıyorsunuz. Bu kısma telefon numaranızı yazıyorsunuz ve e, hesabınıza girerken ki e, şifrenizi buraya yazıp next diyorsunuz ve hesabınızdaki buradan e, buradaki resetleme işlemlerini yapıyorsunuz arkadaşlar ve bu şekilde eğer unuttuysanız siz buradaki e, fon şifrenizi bu şekilde sıfırlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, dediğim gibi bu şekilde e, fon şifrenizi resetleyebilirsiniz. Unuttuysanız eğer bu şekilde e, değiştirme işlemlerini yapabilirsiniz. Bu kadar e, basit bir şekilde e, işlemlerinizi halledebiliyorsunuz arkadaşlar. E, bu videoda e, fon şifresi nedir ve nasıl kullanılır bunları gösterdim arkadaşlar. E, umarım videoyu beğenmişsinizdir. E, kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenmeyi e, unutmayın arkadaşlar. Herkese bol kazançlar. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Built an empire of stone. As the bridges We're falling down in the midst of endless time. We have built along this line, built our empire.